Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ illerimizin bulunduğu Ergene Havzası'nı biliyorsunuz. Ve Ergene'nin ne noktada olduğunu da biliyorsunuz. Bu havzadaki toplam belediye sayısı nedir biliyor musunuz? 53. Nüfus 1 milyon 150 bin kişi. Bu havzada 2037 adet sanayi tesisi bulunuyor. Ve Ergene Havzası Trakya maalesef çok hızlı şekilde kirleniyor. Tabii güzellikler hızlı şekilde bozuluyordu. Belediyelerin bu meseleyi çözmesi gerekirdi. Ve bunların da neredeyse tamamına yakını CHP belediyesi. Ve bu belediyeler ne yazık ki bu sorunu çözmedi. Çözemedi. Ve biz bu adımı atacağız dedik. Çünkü hiçbir proje üretmediler. Bu konuda çevre deyince, ağaç deyince, yeşil deyince istismar etmek için öne çıkanlar bu kirlilik karşısında ne yazık ki sustular, konuşmadılar. Neredeydi Geziciler? Ergene Çayı'nı niye gelip de görmediler? O kirliliği niye görmediler? Oralara bütün o atık suyu atanları niye görmediler? Hani bunlar çevreciydi? Nerede bunların çevreciliği? Laf ola beri gele. Bunlarda böyle bir şey yok. Polise taş atmak, polise hakaret etmek, kanlı terör örgütleriyle beraber hareket etmek konusunda maşallah çok becerikliler. Ama işe gelince orada yoklar. Proje üretmeye gelince orada yoklar. Uygulamaya gelince orada yoklar. Yıllardır Trakya bölgesinde belediyelerin bir kısmını onlar idare ettiği halde neredesiniz? Ergene boyunca dikkat edin. Hiçbir meseleye çözüm üretemediler. Hiçbir derde deva olamadılar. Taş üstüne taş maalesef koyamadılar. Edirne'de, Kırklareli'nde, işte burada, Tekirdağ'da eserleriyle değil, hizmetleriyle değil, başka şeylerle maalesef konuşuluyorlar.
Şimdi de Ergene Havzası konusunda belediyelerin bir şey yapmadığını gördük. O işe de el attık. Buradaki felaketi görünce Çevre ve Orman Bakanımız Veysel Bey'i aradım. Ne gerekiyorsa süratle bunu biz yapalım. Bu talimatı verdim. Bütün bu Ergene Havzası'nı ele alarak kapsamlı bir eylem planı hazırladık. 2011'de eylem planını açıkladık. Eylem planı kapsamında hükümet olarak Ergene'ye 3,2 milyar lira yatırım yapıyoruz. Yani 3,2 katrilyon lira yatırım yapıyoruz. Ergene Havzası'na, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ topraklarına atık su arıtma tesislerinin inşası, dere ıslahı, ağaçlandırma ve erozyon kontrolü, katı atık bertaraf tesisleri gibi 15 ayrı proje uyguluyoruz. Ergene'nin 158 kilometresi ıslah edildi. Devam eden projeler sonunda da ilave 160 kilometre yatak ıslahı gerçekleştirilecek. Toplamda 318 kilometre dere yatağı ıslahı yapılmış olacak. Ağaçlandırma çalışmalarına da hız verdiğimiz havzada kirlilik göstergelerinde önemli düşüş var. Bu gelişme bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Bizim Haliç'le ilgili attığımız adımı biliyorsunuz. Haliç'i temizlediğimiz gibi Ergene'yi de 2013-2017 yılları arasında temizleyecek, kurtaracak ve bölgenin verimli ovalarının sulanmasında kullanacağız. Ve bütün çevresi de inşallah yemyeşil bir alan haline gelmiş olacak.